Efendim şimdi birkaç plaketimiz var. Bunları takdim edeceğiz. Daha önce ve tabii ki bu yıl bu şenliğin gerçekleşmesinde bizlerden katkılarını esirgemeyen başta Belediye Başkanı Sayın Mustafa Altıparmak'ı buraya davet ediyoruz efendim. Efendim Kamil Alabaş Sayın Mustafa Altıparmak'a plaketini takdim ediyor. Teşekkür ediyoruz katkılarından dolayı. Sayın Başkanı da ses. Sayın Başkanı da bırakmıyoruz. Monitörlere de biraz ses verirsek tamam, tamam. Efendim şimdi şimdi Çankırı Dernekler Federasyonu Başkan Yardımcısı Sayın Abdurrahman Karabudak'ı buraya davet edeyim. Hazır sahnedeyken. Sayın Mustafa Altıparmak da Abdurrahman Karabudak Beyefendinin plaketini takdim etsin. Yine sahnede yakalamışken Sayın Hüseyin Çumak'ı buraya davet edeyim ben. Sayın Hüseyin Çumak. Abdurrahman Bey siz de böyle alalım. Sayın Hüseyin Çumak'ın plaketini Sayın Kamil Alabaş takdim etsinler. Yardımcı olalım bu plaketler konusunda. Ve altıncı Aydos Yayla Şenliği Ağası Sayın Cafer Doğan'ı buraya davet ediyorum efendim alkışlarınızla. Cafer abim nerede? Cafer abime de plaketini yine dernek başkanımız Sayın Kamil Alabaş takdim etsinler. Teşekkür ediyoruz bu güzel güne katkılarından dolayı.
Biz dernek olarak ağaya saygılarımızı sunuyoruz. Kendisine teşekkür ediyoruz saygılarımızla.
Biz de teşekkür ediyoruz Cafer abim adına. Dursun abi buradalar mı? Dursun Çumak. Veya Çumak ailesi adına birisi gelebilir. Evet, Dursun abi adına geldiler. Yeğeni nerede Musa abi? Geliyor mu? Tamam, gelsin bakalım. Teşekkür ediyoruz. Sayın Fazlı Bozdoğan efendim buraya davet ediyorum Fazlı abiyi. Eski dernek başkanlarımızdan Sayın Fazlı Bozdoğan'ı buraya davet ediyorum. Fazlı abi az önce buradaydı. Veya Boz, Fazlı Bozdoğan adına Sayın Mehmet Çağlar'ı buraya davet ediyorum ben. Mehmet Çağlar. Sayın Mehmet Çağlar. Evet, takdim ederiz. Sayın Durmuş Doğan'ı buraya davet edelim. Az önce buradaydı Durmuş abi. Evet, geldi Durmuş Doğan. Abdurrahman Bey takdim etsinler.
Evet. Sayın Durmuş Doğan'a da katkılarından dolayı çok teşekkür ediyoruz. Musa abim geldi. Musa abime yardımcı olalım. Sayın Musa Başıbüyük'e Kamil Bey plaketini takdim etsin. Efendim katkılarından dolayı çok teşekkür ediyoruz. Sayın Nihat Doğan aramızda değiller galiba. Nihat Doğan adına kim alabilir? Cafer abi. Ha, Durmuş Doğan'a takdim edelim. Cafer abi buyur. Doğanlar birbirine böyle bir plaket takdim etsinler. Diyeceğim. Neyse tamam, Cafer abi almış oldu. Sayın İrfan Uçar. İrfan Uçar. Eski belediye başkanımız. Ama gönüllerin eskimeyen belediye başkanlarından ki kendisi bugün burada plaketle ödüllendiriliyor. Plaket takdim ediliyor ki hala bu işlere desteğini çekmemiş. Sayın İrfan Uçar aramızda değiller mi efendim?
Doesn't live. This love doesn't live with you.
Devam edelim. Sayın Kadir Küpeli. Evet, Kadir Küpeli yerine Aydın Topçu, Aydın Topçu alsın.
Love is just too cold, and I feel, yes I feel, it doesn't give me any
Aydın o zaman bugün bayağı bir plaket alacak gibi geliyor bana. Gelmeyenlerin hepsini Aydın'a verelim. Aydın da alsın. Sayın Ali Aytaşkın'ı buraya davet edelim. Ali kardeşim, evet, Özlü'nün Aydos Yayla Şenliklerinde çok emeği geçmiş bir kardeşim.
You're getting it back.
Teşekkür ediyoruz.
Think you're getting it back.
Sayın Mehmet Bilgin'in efendim plaketini yine Aydın Topçu'ya vereceğiz galiba. Mehmet Bilgili aramızda yoklar.
Back.
Sayın Mehmet Bilgin'in plaketini.
You're getting it back. It doesn't.
Efendim Sayın Mahmut Er Yılmaz aramızda yoklar. Yine Aydın Topçu alsın plaketi. Çok teşekkür ediyorum. Gerçekten hani ben artık kendimi bir Özlülü olarak görüyorum. Çok teşekkür ediyorum. Vallahi var ya, beni çok duygulandırdınız. Böyle düşünmeniz bile büyük bir ayrıcalık benim için. Bu benim. Şöyle dursun. Yalnız üzerine sanatçı falan oturmasın, eğilmesin bak. Ahmet Doğan. Ahmet amcam nerede? Ahmet amcam nerede? Ahmet Doğan. Geliyor mu?
Think you're getting it back.
Ahmet Doğan'ın plaketini yine Abdurrahman Karabudak versin. Şöyle elini de öperek. Ahmet amcam nerede ya? Göremiyor. Ha, geliyor ya. Her geçen gün gençleşiyor Ahmet amcam.
Live. This love doesn't live with you.
Evet, Ahmet Doğan'a plaketi Abdurrahman Karabudak takdim etsin.
Love doesn't do
Aferin, el öpenlerin çok olsun.
could I know?
Reisim.
Love is just too
Sayın İsmail Topal'ı buraya davet ediyoruz. İsmail Topal.
doesn't give me any hope.
Sayın İsmail Topal.
And I know I'm gonna miss you somehow, sometime. But I know, but I know.
Sayın Hüseyin Çumak takdim etsin. İsmail Topal beyefendiye. İsmail abi de ağalarımızdandı değil mi? Eski şenlik ağalarımızdan. Ve Sayın Mustafa Ballı'yı da buraya davet ediyoruz efendim. Mustafa Ballı beyefendi. İsmail abi hoş geldin. Evet, şöyle Hüseyin Çumak'tan plaketimizi alalım. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Ve Mustafa Ballı abim dernek başkanlarımızdan, eski dernek başkanlarımızdan. Ve plaketini yeni dernek başkanımız Sayın Kamil Alabaş takdim etsinler. Çok teşekkür ediyoruz Mustafa abiye de. Efendim aramızda olmayan Sayın Lokman Özden için Çubuk Belediye Başkanı ve Sayın Selçuk Çetin için Pursaklar Belediye Başkanı, kendilerine plaketleri inşallah dernek yönetimi tarafından makamlarında takdim edilecek. Onu da hatırlatmış olalım. Ve bugün burada bizlere gerçekten çok büyük katkıları var her iki belediye başkanımızın da.